Bu yıl bayağı durum kötü yaşadım. 5 tane tam dar rapor zor konuşuyorum çünkü <laughs> ağlamaya başlayacağım ama dar rapor aldım çünkü vurdu. Vurdu ne için sıkıntı yok bizim aramızda ama adam her akşam içki kullanıyor, çok seviyor ve durmayı bilmiyor. O benim evime geldi, zaten dar rapor önceden aldım, onu uzaklaştırma var. Ben sandım insan kendime gelmişti ve şans verilmiş mesela. Belki barışmaya geldiğin için. Ama benim evime geldim, ben zaten ondan kaçtım, ayrı ayrı yaşıyoruz. O benim evime geldi, içki koydu, içmeye başladı ve ısrar içmeye başladı. Kafa döndü. Ben korktum, diyorum lütfen burada çıkar çünkü kamera burada var. Bir şey kötü yapacaksın, kötü olacaksın. Ve hemen benim saçı tuttu ve duşa kabine getirdi. Orada vurmaya başladı. Hızlı, boşluksuz, boşluksuz. Ben sadece bağırmaya, bu kadar. Ve benim ağzıma derin iz kaldı. Ve o full duş kabine kırıldı. Benim vücut full mor ve izli ve kanlı. Sonuç o kaçmıştı. Vurmu birkaç dakika sürdü, kaçmıştı. Ben ayakta durmadım çünkü kırık ama hislerim sadece ağır. Yatağa kadar 4 ayakta gittim, yattım, sabah kadar uyudum ve 4 gün yattım. 4 gün yattım, yemek yemedim. Çünkü hastaneye gitmek lazım ve telefon durmuyor çünkü full ağır. Sonra kendime geldim. Karar kendime verdim. Hastaneye gitmek lazım. Perşembe günü gittim. Ve kırık olmuş. Kırık olmuş. Benim el kaldırmıyor. Kusura bakma. O durum şu an yaşıyorum. Sonuç ifade yapmıştı. Avukata tutmuştu. Sonuç inşallah o ceza alacak. Bu kadar istiyorum.
Ne yapılmasını istiyorsunuz? Sonrasında ne yaptınız? Kim yardım etti size?
Yardım etti. Benim komşu var, isim Tanya. Pul yardım etti. Ve benim eski eşim Murat full yardım etti. Yanında zaten duruyor. Mesela onlarsız yaşamam, ayakta durmam. Gerçekten
Yani şu an nerede eşiniz?
bilmiyorum. İnşallah o uzak duracak. Zaten uzaklaştırma var ama o kural kullanmıyor. Korkmuyorum. Neden? Ben bilmiyorum.